Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde zıt kelimeleri yani karşıt sözcükleri öğreneceğiz. Dersimize zıt kelimelerin ne anlama geldiğini öğrenerek başlayalım. Anlamca birbirinin karşıtı olan kelimelere zıt kelimeler yani karşıt sözcükler denir. Şimdi bu kavramımızı örneklerle pekiştirelim. Açık, kapalı, artı, eksi, temiz, kirli, uzun, kısa, şişman, zayıf, gece, gündüz, küçük, büyük, boş, dolu, az, çok, sıcak, soğuk, batı, doğu, sağlam, çürük, pahalı, ucuz, uzak, yakın, genç, yaşlı, acı, tatlı, siyah, beyaz, iniş, çıkış, ince, kalın, katı, sıvı. Evet sevgili öğrenciler, zıt ve karşıt sözcükleri örneklerle pekiştirdik. Dilerseniz tekrar videoyu izleyip zıt sözcükleri benden önce söylemeye çalışabilirsiniz. Böylelikle ne kadar öğrendiğinizi görmüş olursunuz.